Benim yüzümden öldü. Arabayı ben kullanıyordum. Her yer çok karanlıktı. Ben hiçbir şey görmedim Rüzgar. Kazaydı. Ambulans arayalım dedim. Ben böyle olsun istemedim.
Tamam, tamam geçecek. Geçecek tamam.
Paketle şunu.
Halledeceğiz tamam mı? Sorun yok.
Rüzgar yardım et.
Ateş, Ateş, Ateş ne yapıyorsun? Ateş ne yapıyorsun?
Yardım et.
Rüzgar saçmalama, hayır. Durun, saçmaladınız. Babamı arayalım, anlatalım her şeyi. Ne yapıyorsunuz?
Tut ucundan. Tut ucundan.
Ateş, bu yaptığınız suç şu an. Ne yapıyorsunuz? Suç bu. Hepsi benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden.
Defne tamam.
Sizi korumak istedim.
Tamam, tamam.
Özür dilerim.
Defne.
Özür dilerim. Defne lütfen. Tamam.
Ne yapacağız şimdi?
Ya ben sizi bilmiyorum ama babamı arayacağım.
Babanı falan aramana gerek yok. Hepsi numaraymış.
Ama bu...
Sen kimseye çarpmadın Defne. O adam var ya dün gece çarptığın adam. Adam hayatta yani yaşıyor.
İyi.
Burak denen o it sana mezarı kazdırırken adam da sizi çekiyormuş. Görüntüleri alacak, Emel'e gönderecek yani. Herif Emel'in adamıymış.
Emel'in adamı biliyorum ben. Her şeyi Emel denen o şeytan kadın planladı. Ama bu kadarını da beklemiyordum. <laughs> Kurtulduk. Kurtulduk. Ablam da ben de kurtulduk Rüzgar.
Ne ablam? Ablam ne alaka? Sen iyi misin Defne?
Kurtulduk. Kurtulduk.
Yıldırım neredesin?
Gelmek üzereyim.
Acele et. Yıldırım. Dışarıdaki sen misin? Yıldırım orada mısın? Yıldırım ne olur cevap ver bana. Yıldırım. Seni gördüğüme ne kadar sevindim tahmin bile edemezsin.
Siz iyi misiniz?
İyiyim.
İyi.
İyiyim.
Buradan hemen çıkmamız lazım. Adamlardan biri kaçtı, diğerlerine haber verebilir. Hadi.
Araba şu tarafta hemen.
Kaç bakalım kaç. Nereye kadar kaçacaksın acaba?
Alo.
Yola çıktılar.
Tamam, bekliyoruz.